Herkese merhaba. Bugün sizlerle cold brew yöntemlerini deneyeceğiz. Nedir cold brew? Soğuk demleme demek. Kahvenin soğuk demlenmesi. Bunun için bir adet kavanoza, iğne ipliğe, kağıt filtreye ve kahveye ihtiyacımız var. İlk olarak kahvemi cold brew için coarse grind ayarında öğütüyorum. Coarse grind dediğimiz French press'ten biraz daha kalın öğütme şekli. French press için öğüttüğünüzden biraz daha kalın olması gerekiyor. Kahvemi öğüttüğümde şu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi daha kalın parçacıklar. Daha sonra kağıt filtremi alıyorum. İğne ipliğimi kağıt filtrenin etrafından şu şekilde geçirmeye başlıyorum. Tamamen diktikten sonra kahvemi filtremin içine koyuyorum. Daha sonra ağzını büzüp tekrar dikiyorum. Şimdi kavanozumuzu alalım. İçerisine normal içme suyu koyuyorum.
1 litre suya 100 gram kahve gibi düşünebilirsiniz. Ben çok ayarlı yapmıyorum ama siz ayarını bilmek isterseniz 100 grama 1 litre su olarak yapabilirsiniz. Bu şekilde kahvemi koyduktan sonra kavanozumu dolaba kaldırıyorum. 12 saat bekleyecek. Şimdi diğer yöntemlere geçelim. İkinci yöntem French Press'te demleme. Yine cold brew için çekilmiş kahvemi French Press'ime koyuyorum. Üzerine içme suyunu ekliyorum. Ağzını bastırmadan bunu da kenara ayırıyorum. Dolaba koyacağız. Yine 12 saat bekleyecek. Üçüncü yöntemimiz kavanozda demleme. Bunda da kahvenin üzerine direkt suyu ekliyoruz. Benim kahvem çok az kaldığı için az kahve kullanmak zorunda kaldım. Karantina sürecinde olduğumuz için de çekirdek kahve bulamadım açıkçası. O yüzden küçük küçük kaplarda azar azar yapmaya çalıştım. Bu kavanozumuzu da kaldırdıktan sonra üçünü de 12 saat beklemeye ayırıyoruz. Şimdi kahvelerimizi dolaptan çıkarıp deneyebiliriz. İlk olarak V60 filtresiyle, yani filtre kahve kağıdıyla demlediğimi koyacağım bardağa. İkinci olarak French Press'te kahvemi alıyorum. Tabi bu sırada ağzını bastırmış oluyoruz ve kahve partikülleri French Press'in altında kalmış oluyor. Üçüncü olarak da kavanozdaki kahvemi alıyorum. Bunu süzmek için eğer süzgeciniz varsa süzgeçle de süzebilirsiniz. Ben kağıt filtremi kullandım. Kağıt filtre daha iyi süzüyor çünkü. Bardağa kağıt filtreyi koyarak kavanozdaki kahvemi bardağa boşaltıyorum. Üçünü de bardağa koyduğumda bu şekilde gözüküyor.
Üçünü de tattıktan sonra bana göre kağıt filtreyi dikerek demlemeye bıraktığım kahve aralarında en güzeli aromatik olarak. Asiditesini en az kahveye geçirdiği için de olabilir. Diğerlerinde kahveyle direkt buluştuğu için, direkt su kahveyle temas ettiği için daha bulanık bir tat var. Eğer bu yöntemlerden birini siz de denerseniz yorumlarda benimle paylaşabilirseniz sevinirim. Cold brew kahvenizi sütle ya da üzerine buz ekleyerek de içebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun.